Ble ble ble. Ble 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 yedim az önce. Çünkü hala tadı bok gibi. Çarpıldım oğlum. Nazar değdi. Neyse, biz yine buraya gideceğiz. Boş. Ha boş, baboş, mizaş, mazoş koymalıyız. Miz. Ne? Ne, burada 3 domuz varmış. Dog. Bu ne lan? 3 domuz dedim yanlışlıkla. 2 tane domuz varmış. Sanki Analog Horror'daki hani bir tane kurt vardı ya. He işte o mu? Sanki. Sanki o. Evet arkadaşlar. Hava uçuş yollarına hoş geldin diyeceğim birazdan. Biraz daha uçsaydım vallahi billahi vili vili uçacak. Gerçekmiş. Ot. Skra, skra. Ne yapıyorsun lan orada? Eşek. Eşek. Pek de çıkacağım gibi zannetmiyorum. Dur lan, ben giyinip geleyim. Heh, giyindim. Şimdi ses <laughs> sıçtı. <laughs> Aa, düşüyorum. Vallahi bununla hava almıyor baba. Çok güzel bu. Yani ben kedi miyim abi? Bana bunu taktınız. Ha, Doritos çubuğu da alacağım buradan. O iki domuzu sonra da bakacağım. Doritos çubuğunun parasını vermeyeceğim bu arada. Eşşoğlu eşek, dur şunu atayım. Bu gidip kadınlara sataşıyor. Eşşoğlu eşek, pardon. Sana azıcık yardım ettim, ne yapayım? Ne yaptım oğlum ben az önce? Yam yaptım yam. Oğlum benim vuruşum mu güçlendi? Yo, yine normal vuruyor. Süperim ne? Aa, dur. Yani ben birisine vurduğumda benim etkimle de mi etkileniyor? Oh! Çok güzel. Seni koyma... Ha boş babuş koyma iş yapacağım. Bunlar şey uçuyor. <laughs> Abi nasılmış uçmak? İyi değilmiş. Baksanıza. Çok iyi.
Doritos çubuğunu bununla alacağım. Tamam tamam. Siz buraya kuyruk olun. Burası değildi. Pardon. Doritos çubuğunu bağlayayım ben. Çubuğum. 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 Gel bakayım buraya Doritos çubuğu. Kaç kaç kaç. Hedefimiz şunun üstüne çıkmak. Bak. Şöyle ineceğiz şimdi burada. Tamam. Onda bir şey olmaz. Şimdi şuraya çıkacağız. Sonra da en üst katta bunu Ahmet'e vereceğim. Ahmet de bunu saklayacak. Ben sonra gelip yiyeceğim orada. Yani çok güzel olacak. Parti <laughs> yapacağız valla. Dur şuradayım. Tamam, bunu üstünde çık. Burada var. Ahmet abi. Efendim oğlum. Şimdi buraya birisi gelir alır diye ben sana vereceğim. Tamam. Sen bunu saklayın ve hiç kimseye verme. Tamam abi. Ben gidiyorum. Şaka şaka, videoda gitmiyorum. Sadece burada gidiyorum. Ay be senin. Başımı kırıyordum. Şöyle uçalım. Bu arada bir tane domuz buradaymış. Domuzcuk, ne haber? Tıskırra. Abi vallahi beni pek de çok dokunma yani, fırlatma beni. Ben çünkü yok oluyorum. Tamam domuzcuk, sen dokunma. Zaten Vekman mı? Zaten Vekman. Sana vurmayacağım, tamam. Abi benim de adım var. Sapıklar durun da domuzu koyacağım heykelimin yanına. Abi dedim abi ben çünkü senin. Önüne oturayım neyse. Tıskıra! Tıskıra! <laughs> Uf. Uf. Hadi sizi <laughs> öyle bir tıskıra yapacağım ben sizi. <laughs> Öyle bir Şimdi dur. Turşu olur şey. Turşu yapacağım seni. Evet, bunu basıyor. Yok yani. Dur da birisi yanında bastırdı da mı oluyor? Mal. <laughs> Ahmet abiyi buldum burada. Sana ben var ya.
<laughs> Mehmet abi uçtu az önce. Uçayım bari ben. Şuradaki tıskıra düşürdük. Başka ne var? Burada bir yerde canavar varmış ama ben onlara inanmıyorum. Siz de inanmıyorsunuz değil mi? Canavar diye bir şey gerçek. Tamam, bir tane uçalım. Ya da yeter. Daha uçmayalım. Keçi leşleri mi var orada? Yok ya, bunlar et. İnşallah keçi eti değildir. Bak öyle, şimdi öyle bir uçacağım. Lan? O ne oğlum? You little bitch. Oğlum ben sana uzaylımı getiririm. Skra! Ben cipsimi yemeye gideceğim şimdi. Azıcık cipsimi yiyeceğim. Sonra da şey yapacağız. O arada o şey var ya. Neydi? Mehmet abi sen daha yeni mi gidiyorsun? Mallardan biri mi düştü? <laughs> Mal. Kadın niye böyle? Dur, neyse, şimdi açmamıza gerek yok. Çünkü asansöre bineceğiz. Az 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 bayrakları az. <laughs> Little H. You better letter letter letter. <laughs> Başım takıldı. Başım takıldı. Mehmet abi hiç kimseye vermedi değil mi cipsi? Ha, vermemiş. Adamsın be. Tamam. Burada yiyebilirsin, onlar bakmasın. Birkaç dakika sonra. Bitti ya bu. Neyse. Artık kalk. At gitsin. Çöp yok mu? Yok abi yok. Attı bu gitti. Suya düştü sanırım. Bu suyu da alırım geri. Hadi daha zamanı kıçları sallayayım. Puçu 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 puçu. Aa, manken var burada. <laughs> Manken, manken. Little Ditch. Abi çarpılıyor sen. Sen ekmeğe mi osurdun? Yürü git. <laughs> Kadın suyun içine düştü. Herkes de şok. Ya siyahi var, siyahi. Irkçı var, ırkçı.
<laughs> Başı yarıldı sanırım bunun. Tamam arkadaşlar, cipsimi yedim, şimdi de şey almaya gideceğim. Gide bakın. Mehmet abi bile korkmuyor bakın. Hiç kimse korkmuyor. Mehmet abi nereye gidiyor? <laughs> Manken de bu. Ben yakınımdakileri mi uçuruyorum? Oo, kadın uçtu. Ah, mükemmel indim ya. Azıcık oyun mu oynasam diye düşünüyorum da yok. Oyunu daha da videoyu daha da uzatır. Son 2 ya da 7 dakikamız kaldı. Çabuk diyorsun. Ben şeyi iyileştirip geleyim. Gel abi. Getirdim. Gel. Gel. Gidiyoruz. Taktım. Şimdi gel, ben şimdi gideceğim arkadaşlar. Gene uzaylı gelecek. Oh tamam. Ah, seni alayım. <laughs> Beni tutuyor. Abi beni tutma tamam. Bir takine para vereceğim sana. <laughs> Sallandırıyor beni, sallandı, sallandı, sallandı. Beni mezarlığa götürüyor. Hayır, ben savaşamam. Ben savaşırım o zaman. Abim benim ya. Abim. Uzaylı abim. Abi. Abi tamam tamam. Pek de döndürme beni. Sen burada kal. Geberdi o artık oğlum. Ne? Devam abi. Beni oraya götür. Bir sonrakini geri canlanacağım ben arkadaşlar. Şu anlık ölüyüm ben. Ama ruhum konuşuyor. Gelse oğlum, mal mısın? Geldim abi. Tamam. Ben gidiyorum. Uzaya çıkacağım. Hadi gidiyorum. Yürü git. Evet, böyle çarpılırız. Şimdi ben buraya geçeceğim. Arkadaşım gelir beni yine alır. Dur şuraya geleyim. Siz de alabilirsiniz beni. Ben burada duracağım. Ses çıkarıyor. Duyuyor musun?